Ya elektrik saçma saçma salak.
Ben öldüm konuşmayın.
Lan benim silah yok.
Evet adam geldi ya. Dikkat edin.
Ben kulaklığı kapatacağım ya harbiden.
Ya
Dur tamam susun da alayım elini.
Geldi. Geldi.
Robotunu cross'u.
İyi oynayanın crosshair'ini alıyor.
yirmi iki öldü.
<laughs> İyi oynayanın cross'u.
Sonuncusu A yüzde.
Ne diyorsun lan?
Helal.
Ben Todos'u ben Trumbo.
Ya senin amın.
Öldü bente.
Vurmuyor oyna.
Ya o sattı ya.
Banlarım oğlum seni. Ustam büyük değil.
Kanka flashsız bir şeysiz giriyor bunlar ne ya?
Ha girdi lan.
Pro Gamer seksen beş.